Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. 17 Ekim A101 kataloğu çıktı arkadaşlar. Müthiş indirimler var. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, özellikle 10 lira ve üzeri alışverişlerde geçerli olacak indirimler çok güzel. İlk olarak Aras Torku Nar Doğuş Toz Şeker çeşitleri var. 5 kilogramlık paketler 23,75. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde 1 litrelik Yudum ayçiçek yağı 17,45 yerine 9,95. Ahir kaymaklı sürülebilir peynir var. 700 gramlık kutusunda 13,95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Papia tuvalet kağıdı var. 8'li paket 19,95 yerine 9,95. Marmarabirlik siyah zeytin 500 gramlık cam kavanoz 9,95. İpana Pro Sensitive diş macunu da 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde indirimde 13,90 yerine 4,95. 17 Ekim'de A101 marketlerde Nofrost saklama kapları indirimli olarak satılacak. 650 mililitrelik renk seçenekleri mevcut 2,50. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Marmarabirlik yağlı salamura doğal siyah zeytin var 500 gramlık 18,90 yerine 9,95. Familia Plus ya da Solo tuvalet kağıdı çeşitleri var. 12'li paketler 14,95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinize Binboğa çiçek balı 460 gramlık cam kavanoz 22,90 yerine 11,90. Dardanel konserve ton balığı var. 3x75 gramlık paket 19,90. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Beta Yüksek Tepeler siyah çay olacak 500 gramlık paket 19,95 yerine 11,95. Nescafe Gold kahve var 100 gramlık paket 18,95. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Elsev şampuan çeşitleri var 400 mililitrelik 15,45 yerine 8,45. Özsüt Sefer Usta ve 500 dondurulmuş cheesecake çeşitleri olacak 650 gramlık her biri 12,95. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Elidor şampuan çeşitleri de indirimde 350 mililitrelik 17,90 yerine 7,45. Nescafe'den kahve çeşitleri var. Onlu paketler 3'ü bir arada, ikisi bir arada 6,95. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Nestle 1927 çikolata paketi var. 4x60 gramlık 22 lira yerine 10,95. Çerezya Spesiyal kokteyl kuru yemiş 150 gramlık 8,95.
Jacobs Monarch Gold kahve var cam kavanozda 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde 16,95 yerine 6,95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Veet tüy dökücü krem ya da Veet 12'li ağda bandı 24,75 yerine 9,95. Finish'ten de bulaşık makinesi parlatıcı ya da bulaşık makinesi tuzu 10,95 yerine 7,95. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Danone kakaolu süt var 12 x 180 mililitrelik 19,95 yerine 11,95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde L'Oreal'den makyaj temizleme suyu çeşitleri olacak 400 mililitrelik 44,90 yerine 14,95. Ülker tereyağı margarin var 400 gramlık paket 6,25. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Oral-B diş fırçası çeşitleri 16,90 yerine 6,95. Fanta portakal aromalı gazlı içecek var 1,75 litrelik 4,65. Ülker Biskrem kakaolu krema dolgulu bisküvi 200 gramlık paket 2,95. Wins bütün bademli çikolata çeşitleri var 80 gramlık 3,95. High Level'dan 32 GB Smart USB bellekler 28,95. Serinoba aromalı maden suyu içecekleri var 6 x 250 mililitrelik 5,95. X-Roll X-Large karamelli bar çikolata 180 gram 3,45. Eti Burçak Sultani üzümlü bisküvi var 3 x 123 gramlık 4,95. Nimet kurabiye çeşitleri de 500 gramlık paketlerde 6,30. Sizlerle birlikte 17 Ekim'de A101 marketlerde başlayıp 23 Ekim'e kadar devam edecek indirimli haftanın yıldızlarını inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.